Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Medet ya Hazreti Ali kerramallahu veçehu, medet ya Gavs-ı Azam Abdülkadir Ceylani, medet ya Seyyid Muhammed Ruhi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakk'ın izni inayetiyle Seyyidimize ikram edilmiş Fütuhat kapısında İnşikak Suresi 3. ayet-i kerimenin tefsiriyle devam ediyoruz. Cenab-ı Hak içindekilerle amel etmeyi nasip müyesser eylesin. Dersin mevzuu boyun bük ve seyret üzerine. Zira Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve izel arzu muddet. Arz uzatıldığı zaman nasıl inzal olunduğunu beyan etmiştik. İmam Celaleddin Suyuti Hazretleri İbn Abbas'tan rivayetle bu ayet-i kerimenin tefsirinde şöyle buyuruyor. Kıyamet gününde dümdüz edilir her şey, bu arz. İçindeki ölüleri çıkarıp onlardan kurtulur. İmam Suyuti yine Hakim'den aktarıyor. Kabe yeryüzünden 2000 yıl önce de vardı. Yeryüzü Kabe'nin altından başlamak üzere yayılıp uzatılmıştır. Bunu bir coğrafya dersinde delillendirmiştik zaten. İbn Arabi Hazretleri kendi tefsirinde şöyle beyan ediyor bu ayet-i kerime için. Ruhun çekilmesiyle birlikte yayıldığı bir andır diyor. Ruh çekildi. İnsanın kıyametinden bahseder bu aynı zamanda diyor İbn Arabi Hazretleri. İsmail Hakkı Hazretleri, İmam İsmail Hakkı Hazretleri diyor ki kıyamet günü olunca Allah Zülcelal yeryüzünü bir deriyi çekip uzatır gibi uzatacaktır. Ta ki insanlardan hiçbiri kalmayıp her fert ayağını koyacak bir yer bulabilene kadar çeker ve uzatır. İbn-i Mace'den aktarılan bir beyanatla. Kelimemiz müddet, uzatılması, harfi medden aklınızda kalmıştır belki. Uzatmak manasına geliyor. Harfi müddet kelime manası uzatıldığı anlamına gelmekle beraber hakikat babında zamanın yokluğuyla değişimin başladığı an mecburiyet gelir. Zira önce Cenab-ı Hak ne buyurdu? Estağfirullah, İzâ semâ'un şakkat. Sema yarıldı. Sema zamanın inkişafıdır. Arz zamana tabidir. Mekanın zamana tabiyeti. Fizikte çok derin bir mevzuat. Artık arz uzatılmaya başlanıyor. Sebep zaman mefhumu kalmadı. Bunu tefsirin içinde kısaca beyan edeceğiz inşallah. Harfi mim zamana delalet, harfi dal hüküm ve harfi t de bu hükmün unsuruyla doğal gelen değişim.
Hani bu neye benzer? Şu anlama geliyor bu. Nasıl arz uzatılır? Su ne zaman kaynar? Altında bir ateş var. Isınmaya başladı. Su şimdi kaynayacak diyorsunuz. Müddeti var. Artık atomlar birbirinden uzaklaşmaya başladı. Bir vesilesi var, ateş, ısı, ısıttı. Normal şartlar altında 100 derecede kaynayan su, üzerindeki enerji birikmesiyle beraber moleküller birbirinden ayrılıp gaz haline dönüşecek sıvı halden. Öyleyse burada bir değişim var. Harfi daldan sonra T'nin gelmesi zamana bağlı mekansal değişim anlamına gelir. Harf ilmi için söylemek gerekirse. Medet kelimesinden, medede kelimesinden geliyor. Kelimenin bir başka manası yaymak anlamına da gelir. Bu hakikatte şunu beyan etmek gerekiyor ki her şeyin birbirinden uzaklaşmaya başladığı an işte bu andır. Kıyamet anı. Her şey birbirinden uzaklaşıyor. Nefsinle dünya metaına tabi olma. Çünkü dünya en nihayet seni de istemeyecek. Sen ona hayatını vereceksin. Hayatını onun uğrunda harcayacaksın. Bir düşünsene, bir adam var. Bir dostum diyorsun. Ama dostun hakikat bir dostluk değil. Hep veriyorsun, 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 veriyorsun. Günün birinde seni reddedecek. Ne yaparsın o adama? Hani sürekli kahve ısmarladın, çay ısmarladın, para verdin, giydirdin. Öyle bir gülüşüne kandın, bir şey verdin, bir daha hediye ettin filan falan. Günün birinde döndü sana dedi ki yarın görüşmeyelim ya. Ya niye görüşmeyelim? Ya canım istemiyor ya, görüşmeyelim. Ne yaparsın o adama? Öldürmek gelir içinden. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da diyor ki, bil ki Hz. Adem yaratılmadan evvel yaratılmış olan şu dünya bir gün seni terk etmek üzerine yaratıldı. Sen canını ver, malını ver, kan, ter, gözyaşını bu dünya için akıtıyorsan bil ki ona da bir zaman biçtim. O zamanı ondan alınca o dahi yayılacak, genişleyecek, içinde ne varsa fırlatıp atacak. Reddedecek seni. <coughs> Fıkh-ül ula için bakılsa görülecek ki insanın, yani Müslümanın hak için, hak uğrunda olanı zamana yayması işte fıkhın ula tarafından bakılsa bu yüzden olmaz. Çünkü zamana yaymaya kalktığınız zaman bir şeyi bir zaman sonra yaparız. O yüzden hayır işini bekletmek fıkhın hikmet babında doğru bir hareket değildir. Hayır bekletilmez. Sebep, yaşayıp yaşamayacağımı bilmiyorum. Daha önce beyan etmiştik. Hazreti Ömer Efendimizin gecenin bir yarısında kapısını çalan ashab-ı kiram vardı. Ya Ömer aleyhisselam, Radıyallahu anh ve anhum. Ya Ömer, elimde bir sadakalık var. Bir para kazandım. Bu paranın bir sadakası var. Veya zekatımın bir kısmı kalmıştı. Sana zekatımı vermeye geldim. Hazreti Ömer Efendimiz dönüp diyordu ki sabahı bekleseydin. Gece saat 1, 1.30, 2 kapı çalmış. Ya Ömer radıyallahu anh, sabaha çıkıp çıkmayacağım bilmiyorum. Bu bende bir emanet. Bu emanetle ölmek istemiyorum. Üzerimde bu emanetle ölmeyi kesinlikle istemiyorum. Sadakamdır. Al, devlet midir, millet midir, fakir midir, fukara mıdır, o senin işindir. Dolayısıyla ashab-ı kiram bu konuda bu kadar titizlikteydi. Bizlerse hayırlarımızı ertelediğimiz için zaman bize illet, dünya bize dert oldu. Çünkü biz hayrı erteliyoruz. Allah Azze ve Celle diyor ki ben hiçbir şey ertelemedim, her şey zamanında oluyor. Vakti kıyamet benim bilgimde ve kudret tecelliğinde hasıl olmuş bir vakte tabi. Sen de kendi hayatında bir sona doğru gidiyorsun ancak zamanını sen de bilmiyorsun. Aynen kıyamette olduğu gibi o halde beklettiğin her hayır senin içinden fırlatacak dünya ile birliğine ve dünya metaına olan hassasiyetine göstermiş olduğun hassasiyete delildir. İşaret edilen odur ki arzın hükmü gününe kadardır. Bak onun hükmü verilmiş, bir imkan verilmiş. Tabiri caizse Cenab-ı Hakk'ın hakimiyetinin bir tezahürüyle bizler onun depremle hareketlenmesine tabiiz. Volkan olup patlamasına tabiiz. Su olup bereket aktarmasına tabiiz. Hepsi onun emri dahilinde, ancak onun dahi bir günü var. Hakimiyetin kaimiyeti yok. Hakimi mutlak sadece Cenab-ı Hak. Ondan hariç herkes hakimiyeti üzerinde sadece tabiri caizse kiracı olarak kullanıyor. O hüküm kendisine veriliyor bir zamana kadar hükmün vesilesi. Bir zamanı var, bitecek. Buna delil olarak İsra suresi 6. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki ثُمَّ رَدَدْنَا لَكُمُ الْكَرَّةَ عَلَيْهِمْ وَأَمْدَدْنَاكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَجَعَلْنَاكُمْ أَكْثَرَ نَفِيرًا. Sonra sizi tekrar onların üzerine iade edeceğiz. Sonra size imdat vereceğiz. Emdetna bi envalin ve benine ve cealnakum eksere nefira. Mallarla ve oğullarla sizin cemiyetinizi daha da fazla, daha fazla cemiyetinizi de daha fazla çoğaltacağız. Neyin çoğaltması bu? Cenab-ı Hakk'ın ikram-ı ilahisi. Bunların birer ikram olduğunu bilmez. Mallar, evlatlar bunların imtihanı karşısında. Senin de bunların üzerinde hakimiyetinin daim olduğunu zannedersen yanılıyorsun. Bir gün bitecek. Hikmet edilen odur ki hüküm sona, sonuca varmak içindir. En nihayet Cenab-ı Hak bizleri bu dünyaya kalu belada verdiğimiz sözün hükmünün delili için bizleri buraya gönderdi.
Zaten yaşandı. Zaten kalû belada söylendi. Belki Cenab-ı Hakk'ın kudreti ilahisiyle insanlar burada bir şeyler talep edip o değişir değişmez o Cenab-ı Hakk'ın emri ilahisinde. Onun kaleminde, onun yaz demesiyle yazılıp onun boz demesiyle bozuluyor. Ancak hakikat şu ki insan bu hükmün sona ait olduğunu bilmeyerek her an o hakikatin yerini bulması gerekiyor ve sabırsız bir şekilde hemen şimdi çabucak hakkın iadesini istiyor. Hemen bütün dertlerin çözülmesini istiyor. Hastalıklarına acil şifalar diliyor. Rızkın çabucak ulaşmasını niyaz ediyor. Elbette edecek. Elbette böyle edecek. Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam da böyle dua etti. Ancak ne zaman geleceğine dair herhangi bir kuşku, herhangi bir şüphe, herhangi bir tedirginlik yoktu. Zira iman içinde şüpheyi ve tedirginliği barındırmıyor. O da içinden fırlatıp atılıyor. Buna delil olarak Müminun Suresi 55. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: اَيَحْسَبُونَ اَنَّمَا نُمِدُّهُمْ بِهِ مِنْ مَالٍ وَبَنِينَ. Kendilerini sadece onlara ait mal ve oğullarla desteklemiş olmamızı ne sanıyorlar? Dikkat edin, medet kelimesi arzın yayılması, genişlemesine, diğer ayet-i kerimelerde de baktığımız zaman hep Cenab-ı Hak mallardan ve evlatlardan bahsediyor. Arzdayız, imtihan konumuz belli. Mal, can, evlat. İmtihan hasıl olup bitecek, bittiği gün sonda bir hüküm verecek. Hükmü hakikat bu dünyada değil, öteki dünyada. O yüzden adaleti bu dünyada beklemiyoruz. Adaletin tecellilerini yaşayabiliriz bu dünyada. Hakikati adliyeyi öbür dünyada karşılaşacağız. Ancak biz dahi Rabbimizin hakikati rahmaniyetine sığınmaktayız. Zira adaletiyle orada hükmetmeye kalksa işimiz yaş. İşaret edilen ve hikmet edilen bu esasların üzerine birinci beyan odur ki, bu ayetlerin iniş ve nüzul mantığının beyanatının içinde şu hakikat unutulmamalı. Niye Cenab-ı Hak arzdan ve semadan bahsediyor? Arzdan bahsediyor çünkü müşrikler bu topraklar bizimdir, kimdir onu bizden alacak olan demişti. Çünkü diyorlardı ki bak siz şu anda bunları dikkate almıyorsunuz, hor görüyorsunuz, hakir görüyorsunuz ama Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ve yanındaki ashabı, o ilk iman edenler bir gün dönecekler, Mekke'nin başına bela olacaklar kendilerine göre. Dolayısıyla diyorlardı unutmayın ki bir gün bu topraklar elinizden gidebilir. Ve onlar da diyorlardı ki onlar bu topraklar bizimdir diyorlardı. Kim elimizden alacak olan? Bu sure vahyolunurken nerede Allah Resulü? Geçen hafta bahsettik. Hemen şu anda görülen Kabe'nin altın kapısının altında sırtını yaslamıştı.
Cebrail aleyhisselam da hemen diğer yan tarafına, Rükn-i Yemani bölgesine sırtını yaslayarak vahiy inmişti. Vahiy olunurken bu sure-i şerife toprak ve gök tanrısı diye iki tane tanrı vardı. Bugünkü makamı İbrahim'in hemen iki tane çaprazında duran iki tane. Yani göklerin tanrısı ve yerin tanrısı diye tabir ediyorlardı. Ve bunlar ortadan ikiye çatlamışlardı ama yarılmamışlardı. Yani nasıl söyleyelim size, hani bir şeyi böyle acayip böyle ince bir testereyle kestiğiniz ama ayırmadığınızı düşünün. Uzaktan bakınca bütün görürsün de hani biri dökünce çat böyle ikiye ayrılır ya. Bu sure-i şerifede bu ayet-i kerime indiği zaman bu iki tane şeyin putun üzerinde bir kesik oluyor. Kesik görülmeyecek şekilde. Bu biraz önce söylemiş olduğum söz de bir şaire aitti. Kim bu toprakları, onlar bu topraklar bizimdir. Kimdir onu bizden alacak olan diye bir şiir vardı. Bir kasidesi vardı adamın. Sabahleyin geldi. Arz ve semanın tanrısının önünden gelirken eliyle dokunur gibi oldu. Yani o tam geçerseniz eliniz değer. Paramparça ortadan ikiye ayrılmış bir şekilde ikisi ortaya düştü. Sonra birbirine yapıştırmaya çalıştılar. Bir türlü de oturtturamadılar onu. Ve bir başka yere kaldırmak zorunda kaldılar. Allah Resulü'nün putlarının devrilme meselesi Mekke-i Mükerreme'de o kadar sık yaşanıyordu ki bir zaman sonra biliyorsunuz Mekke müşrikleri yaklaşık Riset'in 3. 4. yılından itibaren böyle gece bekçileri falan koymaya başladılar. Tabi her zaman yapmaları mümkün olmuyordu bu bekçiliği. Çünkü onlara göre Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselama birer sihirbaz olarak adlandırıyorlardı. Zaman zaman bunu kendileri yapıyorlar, bu adama çok da fazla bir şey yüklemeyin diyorlardı ama bunlar hep Mekke müşriklerinin gözü önünde oluyordu. İkinci beyan odur ki Hz. Ali Efendimiz buyuruyor ki bazen akşam namazlarında bazen de sabah namazlarında Hz. Ali Efendimiz İnşikak suresini okurlardı. Kendine o anı hatırlatan bir değer ve aynı zamanda biliyorsunuz Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam derdi ilahiyle inzal olmuş bir sure-i şerife geçen hafta detaylı izah ettiğimiz üzere. Hz. Ali Efendimiz diyor ki ne zaman bu sure-i şerifi okusam bu ayete geldiğim anda vücudumun mafsalları bu ayette çatırdamaya başlar ve uzardı. Namaz bittiğinde bazen o ellerimin normalden böyle uzadığını hissederdim. O çatırdama sesim duyulurdu yanımdakiler tarafından ve benim ellerim uzardı. Çünkü Allah Azze ve Celle buyuruyor ya, وَاِذَا الْاَرْضُ مُدَّتْ, arz uzatıldığı zaman. İnsan vücudunun arzı bu. Demek ki bu zat-ı ilahiler, bu mübarek zatlar, bu büyük ulular o Kur'an-ı Azimüşşan'ı öyle yaşamışlar, onların bedenlerinde bu vahyin inzal hakikati tecelli etmiş.
Öyleyse Hazreti Ali Efendimiz sonra şöyle buyuruyor. Dert ve bilmek işte böyledir. Öyle bir derttir ki bu yeryüzünde bazı şeyler var söyleyemezsin. Bir sonraki ayette de gelecek çünkü. Hazreti Ali Efendimizin İnşikak suresiyle yaşadığı çok şey var. Öyle işte diyor Hazreti Ali Efendimiz, dert ve bilmek böyle bir şeydir. Harfi dalda bir ilim var. Mafsallar ve birleştiriciler kimyada, fizikte var bu unsurlar, onu ifade edeceğiz inşallah. Biyolojide de etkin bir fonksiyon. Bütün birleştirici mekanizmalar üzerine inşallah genel prensipler 16'ya yakın bir prensip aşaması var. Kısmen bulunmuş. Biz yenilerini beyan ederiz mevcudun üzerine inşallah. Üçüncü beyan odur ki heyhat sen ise boynunu bükmez ve beni kimse değiştiremez diyorsun. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki ben bu sure okurken mafsallarım genişledi. Allah Azze ve Celle diyor ki bir an gelir, sema yarılır. Çünkü o ve hukkat hak etmiştir. Hak verilmiştir artık ona. Hak ettiği verilmiştir. Arz da duramaz. Artık o da genişletilmeye başlar. Ve hakikat insana bakıyorsun ve diyor ki insanoğlu beni kimse değiştiremez. Bu büyük bir debdebedir. İnsanın nefsinin debdebesi. Arzın sonu var, semanın sonu var, hayatın sonu var. Fizikte her alanda her an yaşanan bir son var. Bütün bunlara rağmen insanoğlu sizin karşınıza gelip diyor ki bu konuda benim fikrimi kimse değiştiremez. Namaz kılmayacağım, oruç tutmayacağım, zorlamayın beni. Bu konudaki fikrim ancak ben istediğim zaman hasıl olacak. İçimden geldiği zaman olacak. Geçen ders beyan ettiğim gibi yeryüzünde hiç kimse namaza içinden gelerek başlamadı kardeşim. Yeryüzünde hiçbir hanımefendi kardeşim canı istedi, canı çekerek başını örtmez. İlla ki nefis orada bir dur diyecek adama. Yapma ya diyecek. Daha vakti var. Daha gençsin, biraz daha, biraz daha, biraz daha, bir zaman daha diyecek. Öyleyse işte Allah Resulü'nün beyanatı bu hakikati doğuruyor ki nefsi zorlamak esastır. Diyorlar ya, sizler çocuklarınızı 7 yaşında namaza alıştırınız. 10 yaşında çocuklarınız namaza alışmadıysa onları zorlayınız buyuran Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifi üzerine ne dediler? Ya işte siz çocuklara zulmediyorsunuz, zorla bir şey yaptırmak istiyorsunuz. İçinden gelmiyorsa adamın. Hayır, biz çocuklarımızı zorlamıyoruz, nefislerini zorluyoruz. Siz bu ayrımı yapamıyorsunuz. İnsan üç parça: beden, nefs, ruh. Benim muhatabım o anda adamın nefsi, adamın kendisi değil. Zira ben adamın kendisini o kadar seviyorum ki onu o belaya karşı diriltme niyetindeyim. Çünkü ölü ancak namazla dirilecek. Ancak secdeyle dirilecek. Ancak zikrullahla dirilecek. Yeryüzü ölüler diyarı şu anda.
Cenab-ı Hak diriltsin hepimizi. Dördüncü beyan. İnsanın korkusu mülkiyete olan açlığındandır. Mülkiyete açlığıdır. Neden korkuyor insan? Bak şimdi bir tane koronavirüsü hikayesi başladı geldi her tarafı sardı diye. Millet tedbiri aştı. Şu anda ifrat noktasında. 2 aylık stok mu yapan dersin, 3 aylık bilmem ne yapar mı dersin. Elbette tedbir alınacak. Bu da sünnet-i seniyedir. Yeryüzünün tıp tarihinde ilk karantina uygulamasını son dönem tarihinde Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam uygulamıştır. Dünya karantinanın ne olduğunu Allah Resulü'nden öğrendi. Son çağdan bahsediyoruz. Ondan önce farklı peygamberler eski tarihlerde belki bir şeyler olmuştur. Ama son dönem tıbbiyesi karantinayı Müslümanlardan ve Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendi. Girişi ve çıkışı yasakladı. Bir hastalık zamanı Siyer-i Nebi'de Allah nasip ederse Tevhid Ocağı kanalında başlayacağız. Orada dinlersiniz vakti gelince. Şimdi ise bir bakıyorsun ifrat var. Tedbiri aştı mesele. Aşıyor çünkü herkes mülkiyete aç. Kendi vücudunun mülkiyeti, kendi varlığının mülkiyeti, kendi başarının mülkiyeti. Bilim dünyası için uzay zamanda arz ilişkisini beyan edeceğiz. Zira gezegenlerin varlığında sicim teorisi yetersiz kalıyor. El Havass, ayet-i kerime 176 defa okunsa bağları ve mafsalı güçleneceği beyan edilmiş. Esas edilen odur ki evlerinizi, şimdi arz genişletilmesinden bahsediliyor. Nelerimizi geniş tutmamız lazım. Allah Resulü'nün beyanatları hadis-i şerifinden doğan esaslar ayetin esasıyla bir olunca. Birincisi evlerinizi geniş tutun. Bu manada Allah Resulü'nün hadisleri var. İki, gönlünüzü geniş tutun. Ama bu ev genişliğini yanlış anlamayın yani. Ev niye geniş olsun? Misafir sığsın diye. Sen keyif edesin diye değil. Yani oradaki mantalite de insanın saltanatı adına değildir. Evi geniş tut ki misafirin rahat etsin. İslam literatüründen bakınca hakikat bunun üzerine bina edilir. İki, gönlünüzü geniş tutun. İnsanların hatalarına değil, onların güzelliklerine odaklanmak adına o genişliği, o feraseti, imkanını verin kendinize. Üç, davanızı geniş tutun. Yani küçük bir noktaya, basit bir yere değil, kelime-i tevhidin semayı ayakta tutuyorsa eğer, hakikat-i ilahiyede bu davanın ne kadar geniş olduğunu bilin. Bir Müslüman La ilahe illallah diyerek, Muhammedur Resulullah diyerek kelime-i tevhidi beyanatında arzdan semaya bir sütun yükselir. Bu sütun semayı ayakta tutar.
Sözü burada kesiyorum çünkü fiziksel delilleri de var bunun. Fizik kitabında kısmen işaret ettik. Daha sonra bir başka yerde ispatlarız Allah'ın izniyle. Bil ki sen semaya, bu kelime semaya ayakta tutuyor. Sen bir de bunun içine niyetini koy. Sen bunun içine bir de kanını koy, terini koy, canını koy, ömrünü koy, paranı koy, hayatını ada buraya. Bak neler oluyor. Dolayısıyla davanızı geniş tutun. 3. Bağlarınızı da genişletin. Hangi bağlarınızı? Akrabalık bağlarınızı, çevrenizde olan muhabbetinizin bağını ki onlarla beraber o sözün içerisine dahil olabilelim. Dördüncü